Evet. Durun bir bekleyin. Diğerini de açtım. Tamam. Şimdi arkadaşlar ekşi yüz yeme çalışması tatlandırsın diye çok ekşilenirsem bunu yiyeceğim. Sabah bir tane atmıştım ağzıma. Bitirmiştim, yeni aldım şimdi. 10 tane yiyeceğim. Daha fazlasını da yiyebilirim. Yani. Şimdi acıların kralı demiyorum. Kral da değilim. Ekşi yüzden bir şey olmaz. Tamam. Tamamdır. Şimdi size ekşi yüz yiyorum. Tamam. Şimdi yemeye başlayalım. Dikkatli davranıyor olabilirim. Açtım. Şöyle dökelim hepsini. Oo, kokusu var. Lan. Bir dakika. Turuncu en acı, en ana turuncular en ekşisiymiş. Bana öyle dediler. Bir tane turuncu çıktı. Baksanıza dur. Evet, bir tane turuncu çıktı lan. Bak buradan da görüyor. Diğer kamera. Bir tane turuncu çıkar mı ya? Bir tane, bir tane. O da bu. O da bu. Yani. Şunu ikinci kanalı koyalım. Şöyle şuraya. Tamam. İlk bunu yiyorum. Şunu çıkarayım. Paketin üstüne koyayım. Şimdi sen turuncu. En ekşisiymiş de. Oğlum zaten hiç ekşisi yok bunların. Bakalım. Hadi bakalım. En ekşisiymiş de. Oymuş da. Buymuş da. Bakın. İnanmayanlar için çıkarayım. İnanmayanlar için şöyle misine. Şöyle geçeyim. İnanmayanlar için daha demin çıkardım. Atıyorum. Her iki kanal görsün diye şöyle köşeye geçtim de. At. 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 Ye.
2 dakika tutacağım. Birazcık ekşi. Bazıları çok ekşi olabiliyor. Turuncuların bazıları çok ekşi. Geçen gün ben yedim. Hiçbir şey olmadı. Onlardan tatlandırmak için. Şuradaki turuncu ekşi yüz değil yalnız. Değil. Tatlandırmak için. Elektrik kanalda veriyor. 4 dakika. Birinci yedim. Şöyle büyüklükte. Bu da sabah normal aldım. Falım sakız. Bu büyük olmasının sebebi hem ekşilik vermesi, ekşi dolu olduğu için. Şu katayım ikisini. Neymiş? Ne aromalı? Bal aromalı. Bu kola. Bu ne aromalıydı? Bu ilk yedim portakaldı. Bu kolalı. Bir açıyorum. Nasıl acaba? Geçen gün tableti bir açtım, bir baktım hayvanın iyisi canlı yayında. Girdim yazıyorum abi Ayaz'da, abi Ayaz'da, abi Ayaz'da, abi Ayaz'da. En sonunda bir kişi daha dedi. İkimiz de şey olsun diye Ayaz dedi. Bu niye açmıyor ha? Kola. Açıyorum. Diğerini çıkarayım. Yoksa çiğneyemem.
Bu çok iğrenç. Kola normalde az içerim. Kolayı severim de. Bazen içiyorum. No. Aa. No action. Burada bırakmam. Bir yemişim, iki yemişim. İki. 10 tane yiyeceğim. Kola aromalı yedik. Böğürtlen diyor. Böğürtlenli. 3. Şurada bir ayırayım şunları. Arkadaşlar açtım da telefondakini. Tabletteki durdurulmuyordu. 2 dakikaya geliyorum. Geldim. En son böğürtlenli 3 oluyordu. 8 dakika geçmiş. Bu kola değil. Tutti Frutti aromalı. Bunu 3 sakladım. Bu tatlı ya.
Tutuyorum bunu.
Alma sen.
Hı?
Tamam mı? Beni çekmesin.
Tamam.
Videoyu alıyorsun ya, dikkat et.
Bu tarafa bakıyor zaten kamera.
Soba niye yanmamış?
Sobayı görmezler, merak etme.
Sobadan dolayı demiyorum ben. Neden yanmamış diyorum, elimi yaktım ya, görüyor musun? Elimi yaktım.
Yok be, sobayı görmesinler işte.
Sobayı zaten görmez. Sobayı evet istemiyorum görmesinler. Gerçekten görmesinler. Sil buradan sen de.
Tamam. Videoyu mu durdurdu? Bu. Çünkü böğürtlen aromalı. Açılış. Bir şey diyeceğim. Ve saracağım bunu, böyle yiyeceğim. Bakalım öyle nasıl olacak. Ekşilik gelmezse vallahi bir tane daha yerim. Söz veriyorum size, bir tane daha yerim. Hatta videonun altına yorumlara yazın. Yiyip yemeyeceğim karar verin. Ben en çok hangi yorumlar kalırsa onu şey yapacağım. Bir tane daha yiyeceğim. Yiyor. Her tarafı sıkı. Ekşi ekşi. Yoğun bir ekşilik geliyor. Burada bırakmam. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Elim şu.
Yavaş konuş. Biraz hızlı konuşsana. Canlı konuş.
Tamam. 1, 2, 3, 4. Koymuşum da arkadaşlar. Beşinci yiyorum. Hızlıca.
Azıcık canlı konuş.
Tamam. Tamam.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar. Burada ben bir tane daha video atmıştım. Onu izlemediyseniz izleyin. Çok iyi.
Sen gözükmüyorsun.
Tavanda gözüküyorum be.
Köşeye geçince tam gözükmüyor. Açık öyle.
Anne bir dur.
Ay senin annen.
Tamam. Tüm YouTube seni konuşuyor şu an canlıda.
Saçmalama. Ayaz.
Beşinciye yiyorum. Sivrisine geldi. Bu bir öncekiyle aynı.
Ayaz. Sen benimle markete gelirsin demek ismiyor. Üstü giy.
2 dakikaya gelirim.
Şimdi değil.
Daha demin yemiştim bunu ben. Şimdi yine aynısını yapacağım. Bakalım. Olacak mı? Bunda da yoğun ekşilik. Hadi bunun üstünde sakızın da ekşilik var ya. O da duruyor. Koydum. Oğlum tüm parmaklarımda ekşi tadı geliyor lan. Değil mi çalıyor? E ben okuldan çıktım. Allah Allah. Koskocaman bir sakız oldu. Altıncı. Videonun sonunda bunlardan da yiyebilirim. Şunu şöyle şuraya koyacağım.
Bu açık mı lan? Dışarıda çocuklar oyun oynuyor. Sakıza sarıyorum bunda. Sakızı sarmadan yiyeceğim. Oğlum bir açılmadın gittin ha sen de. Düşmesin. Tamam. Şimdi bu kaçıncı oluyordu? Atayım sayayım. Diğerinden daha şey. Daha demin yediğimin aynısı. Aynısı. Daha ekşisi. Ne kadar ekşi. Değil yani. Sarmayınca. Diğer kamerada güneş vuruyor. Diğer kamerada kamera göstereyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir de uzun zamandır geç uzun video atmıyordum.
Anne. Şunu açsana, açamadım.
<laughs> Sanki duyulmadı.
<laughs>
Ver.
Duyuldu tam da açamadım.
Ver. Ayaz, bunların hepsinin tadına bakıp atacak mısın böyle?
Yo.
E şu an öyle yapıyorsun. Pis değil bunlar, zararlı, niye böyle şey yapıyorsun?
Bak burada.
Babaanne şimdi der keşke bana verseydi, hepsini atıyorsun. O da izliyor biliyorsun, seni takip ediyormuş bakın. Bence ona göre küfürlü konuşma. Allah. Kendini tam çekemiyorsun ki.
Sarıyorum. Sardım. Atıyorum. Koskocaman oldu. Sizde 59 saniye. Sizde kaç saniye? 20 dakika 3-4 saniye. Sizde ise 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7.
Ha, açmayacağım. Aa, televizyonda görünmüyorsun.
Yetti mi? Bence yetti. Daha iyi mi? İstiyorsunuz mu? Kapadım. Kap. Bay bay. Şöyle çekeyim. Geri bir sürü kaldı. Bunlar da sonra bittikçe yerim, bittikçe.
Ellerinde yapış yapış oldu ya. Bu dünyada ilk galiba. YouTube videosunda siz de yapmış olabilirsiniz. Siz de çekmiş olabilirsiniz. Bir tane kaldı şurada. Yapmıştım. Siz de nerede kaldı? Siz de şey yapıyor olabilirsiniz. Yani ben ilk yaptım bunu. Rekorumu geçebilecek var mı? Ben arkadaşlar bilen var mı? Ben canlı yayın açmaya çalışıyorum. Bana diyor ki YouTube. Diyor ki açmak için önce oturum aç. Oğlum benim zaten oturumum açık. Oturum açık olmasa şeyim olmaz. Yorum yazamam. Ondan sonra abone olamam. Kanal açamam. Nasıl yaptım ben o zaman? YouTube sana sesleniyorum. Hayır, kapattım.